Günaydın herkese. Hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum sabah da benimle birlikte olduğunuz için. Bir iki dakika geç kaldım. Özür diliyorum bunun için de hepinizden. Ee, ama artık hazırız. Beraberiz. Hadi konuşmaya başlayalım. Önemli bir konu yine konuşacağımız. Öncelikle unutmadan hemen şu periskopun altındaki insan figürüne bir dokunalım. Ee, diğer arkadaşları, diğer dostları da haberdar edelim. Onlar da gelsinler. Konuşmaya başlayalım. Bugün duyuru bile biraz geç kaldı. Gerekçesi şu, açık yüreklilikle söyleyeyimse Birkaç başlık içinden... Bugün konuşulacak konuya ilişkin ne, e, hangisi daha öne çıkmalı ona karar veremediğim için oldu bu. E, ama herhalde önemli bölüm bu. Yani liyakat konusu. Dün akşam da tekrar gündeme geldi çünkü. Günaydın her yere. Dünyanın her yerinden. Siz hangi dilde günaydın diyorsanız o dilde günaydın hepinize. Rojbaş, Parulius, Good Morning, Guten Morgen. Unutmadan bu sefer söyleyeceğim. Cin dobre. Bir e, dün hatırlayamadım yani bir izleyici yazmış. Abi çok saçma gelebilir sana biliyorum ama lehçe de söyler misin? Benim ben istiyorum bunu diye. Peki onun üzerine de Cindobre diyelim. E, dünyanın her yerine günaydın diyelim. Şimdi bugün liyakat hikayesini konuşacağız. Neden konuşacağız? Çünkü aslında bu yaşanan darbe pisliğinin ardından, darbe girişimi pisliğinin ardından diyelim çok şükür. E, darbe haline gelemeden bitirildiği için. Ee, en çok gündeme gelen mevzu bu olmaya başladı liyakat işi. Ama herkes bir yerinden tutup bir yere bağlamaya çalışıyor liyakat konusunu. Yani burada asıl olan şu olmamalı. Ee, benim layık olduğum senin layık olduğun hikayesine gitmemeli. Çünkü inceden sanki böyle şeyler olacak gibi görülüyor. Nereden biliyoruz bunu? Ee, bugüne kadar devlette yapılan atamalarda neyin nereye geldiği, kimin hangi makamlara kadar yükselebildiği ve yükselmesine izin verildiği, önünün açıldığı aslında bugün yaşananlar, şu pisliğin ardından yaşananlarla bir kez daha gün yüzüne çıkıyor. İşin sadece silahlı kuvvetler boyutu isim isim ortaya konulabiliyor, isim isim anlatılabiliyor ama sadece o kadar değil. Bakın dün sadece tek bir bakanlıkta, tek bir bakanlıkta, e, Tarım ve Gdağ Bakanlığı'nda 600'e yakın memurun işten el çektirildiği söyleniyor. 600. Sadece bir bakanlık bu ve sadece dünden bahsediyorum. Biz diğerini daha çok görüyoruz silahlı kuvvetler içinde çünkü hani tayini tarfi, terfi, belli, kimin hangi yüksek askeri şura kararıyla göreve getirildiği, hangi sene yapıldığı belli. Gazeteler çarşaf çarşaf yayınlayabiliyor bunu. Tamam. Ama devlet kurumlarının içinde bu yükselmelerle devleti tıkayacak role bürünebilecek hale gelen ve bunu son derece pervasız bir şekilde yapabilenler sadece askerler değil ki onlarınkini görüyoruz. Zaten cezasını dibine kadar çekmesi gerekiyor. Bunda tartışılacak bir nokta yok. Ama tek başına onlar yok ki. Bir sürü insan var. Yani bu işin sadece Diyanet İşleri Başkanlığı içinde örgütlenmiş grubunun sadece Diyanet İşleri Başkanlığı içinde örgütlenmiş grubunun Türkiye'de en ücra mezraya kadar gidebilecek kadrolarıyla neler yaptığını biliyor muyuz? bilmiyoruz ve bilebilecek durumda da değiliz. Çünkü bu ülkede şöyle şeyler yaşandı. Yanan kaçak Kur'an kurslarının ardından anneler babalar çıkıp çok şükür bale yaparken ölmedi benim çocuğum diyebildi. Onlar da bundan cesaret aldılar zaten. Nasıl olsa sorgulamıyorlar. Nasıl olsa kimse bir şey sormuyor. Ardını kovalayan yok. Ölül çocukların bile ardını kovalayan yok. O zaman devam edelim. Aynı şekilde müftüler. Sadece din adamları da değil üstelik. İnanın bana bahsettiğimiz kadro Devlet su işlerinin içindeki haliyle bile, karayollarının içindeki haliyle bile Türkiye'ye büyük zarar vermiş durumda. Neden biliyor musunuz? Her şeyin ötesinde bu boyutunda konuşacağız da ama her şeyin ötesinde insanlar da yarattık, yarattığı umutsuzluk, karamsarlık gerekçesiyle yani ben işe giremem. KPSS'den 100 değil 180 de alsam. Ağzımla kuş değil çok affedersiniz kıçımla balık da yakalasam ben yapamam bunu olmam. İzin vermezler bana. Çünkü önümde bu sistemi tıkayan insanlar her zaman var ve var olmaları için de yol açılıyor zaten bu insanlara. Bu karamsarlık en önemli sıkıntı zaten. Ama sadece karamsarlık mı? Elbette değil. Fiilen birebir yaşadığımız örnekler. Kamu kurumlarının tamamında. Kamu kurumlarının hangi işle ilgilendiği önemsiz olmakla birlikte tamamında yerleşmiş insanlardan bahsediyoruz. Yani demin söylediğim gibi devlet su işleri de var. Adalet Bakanlığı da var. Birbiriyle alakasız kurumlar. Bir sızmışlardan tabii işte şimdi tam da onu anlatacağız Derya Yavuz. Bu sadece sızıntıyla açıklanabilecek bir şey değil ki. Nokta atışlar yapıldığına göre bu sadece bu adamlar belli bir şeyi planladılar ve oralara geldiler deyip işin içinden sıyrılabilecek kadar basit bir hikaye değil. Bu adamlar o noktalara gelmek istediği zaman her şekilde önleri açıldı demek bu. Peki soru şu o zaman biz bu hesaplaşmayı yapmadan, bu helalleşmeyi yapmadan ya da hani daha moda tabiriyle söyleyeyim. Öncelikle bu ezeli, öz eleştiriyi yapıp yola devam etmeden buradan bir şey çıkarma şansına sahip miyiz sizce? Yani bu yaşadığımız darbe girişimi musibeti o zaman bir hayra dönebilir mi? Bence dönemez. Peki önünüzde böyle bir örnek görüyor musunuz? Yani sanki bu hesaplaşmaya yavaş yavaş gidiyoruz gibi. Hayır. Dün Adalet Bakanı Bekir Bozdağ bir açıklama yaptı. Dedi ki: "Geçmişte söylenenlere biz inanmamıştık. Şimdi bizim söylediğimize siz inanmıyorsunuz. Ama bu inançsızlıkla bir yere gidemeyiz ve artık barışmamız lazım." İyi de böyle barışma olur mu? Geçmişte söylenenlere inanmadığınız bölümü dün akşam Türk Silahlı Kuvvetleri'nden tasfiye edilmiş en değerli subaylardan bir tanesinin de televizyon ekranında söylediği gibi eğer hayvanat bahçesinin müdürünü alıp TÜBİTAK'ta yönetici yapmaksa bunun hesaplaşması yok ki. Bunun helalleşmesi de yok. Bu hesaplaşmayla yani sen önce hatanı kabul edip evet ben buna yol verdim demek zorundasın. Kalanı yapamazsın. Çünkü burada iş helalleşmeye gelirse birinin kaybettiği ile diğerinin kazandığı arasında dağlar kadar fark var. Ve bu aynı tartının iki kefesine konabilecek bir yük değil. Biri çok ağır basacak. Geçmişte kamu kurumlarında mesela benim benim ee, de içinde bulunduğum sektörde hayır teke tek programında değil Ahmet Hakan'ın programında. E, Medya sektörünün içinde öyle atamalar öyle yerleştirmeler yapıldı ki emin olun bugün ardından arama yapılan insanların tamamı o gün geldi. İstanbul'dan bir altın kadro yaratıldı mesela Ankara'da. İstanbul'dan yaratıldı. Ama bu insanların hiçbir şekilde gazetecilikle Ankara gazeteciliğinde bakın bu önemli bir ayrımdır. Yani burada yapılan gazeteciliği önemsediğim için söylemiyorum bunu. Gerçekten çok farklıdır. Çünkü siyasetçiyle gazetecilik yapmak, siyaset alanında gazetecilik yapmak bazı sıkıntılar içerir. Çok yakın durursanız bir siyasiye, onunla ilgili haber yapamazsınız. Çünkü artık ilişki gazeteci-siyasetçi ilişkisini geçer, ahbap çavuşa döner, kanka muhabbetine, onunla ilgili haber yapamazsınız. Uzak durursanız, haber alabilecek alanın içine giremezsiniz. Dolayısıyla çok net bir çizgi, çok net bir yer belirlemek zorundasınız. Laçkalaşmamış ama yakın bir ilişki kurmak. Oysa bu getirilen altın kadro. Bazıları kaçtı. Dün hani bu gözaltı listeleri yayınlandı ya. O gözaltı listelerinin içinde isimleri geçen insanların kaçtıkları hem de 4-5 gün önce kaçtıkları çıktı ortaya. Ve bu insanlar burada yetişmediler. Ankara'da siyasetin içinde siyaseti takip edebilecek şekilde yetişmediler. Bu insanlar getirildi. Nokta atışlarla Ankara'ya bırakıldı. Medya sektörü, medya sektörü yöneticileri bu anlamda çok mu suçsuz? Asla. Hiç kimse söyleyemez bunu. Onlar nereye geleceğini biliyordu. Sadece o günün güçlüsüyle kavga etmek istemediler. Çünkü o günün iki güçlüsü vardı ve iki güçlüsü aralarında zımni, gizli, saklı bir anlaşma yapmışlardı. Birbirlerine karışmıyorlardı. İnsanlar da sesini çıkartmıyordu. İki güçlüden birinin gadrine uğramamak için. Şimdi bugüne gelindikten sonra artık vurabalaya mantığıyla kim yakalanırsa onun üstüne çullanıyor. Benim sektörümde. Bakın Bülent Mumay dün anlattım size. Hürriyet gazetesinin e, eskiden internet sitesini yani bu hale getiren insan. Hakikaten gazetecilikte iyi bir adam. Dün de anlattım bir kez daha söyleyeyim. Oturup karşılıklı bir kahve içmişliğimiz yok. Hiç yüz yüze gelmedik belki. Ama gazeteciliğini bildiğim, gazeteciliğine bu anlamıyla bile kefil olabildiğim bir adam. Dün bir açıklama yaptı. Dedi ki savcılıktan davet geldi. Yarın sabah gideceğim. Öyle çağırmışlar zaten. Gidip ifademi vereceğim. Dün gece gözaltına aldılar. Niye? Peki şimdi burada elinde daveti olan, gideceğini ifade etmiş olan bir insanı siz neden gece yarısı gözaltına alıyorsunuz? Bunda tedirgin etmek dışında bir amaç olduğuna vicdanı olan herhangi bir insan inanabilir mi? Hangi görüşten olursa olsun. Asla. Bunun bir farkı yok ki. Sabaha karşı 5'te, sabaha karşı 5'te 90 yaşındaki bakın yaşını bir kez daha söylüyorum. 90 yaşındaki İlhan Selçuk'u evinden almaktan farkı yok bunun. Ama o çok büyük gazeteci. Gazetecileri mi kıyaslıyorsun? Alakası yok. Farkı yok sadece. Kanser hastası Türkan Saylan'a Yapılan zulümden hiçbir farkı yok bunun. Hangi kaçma şüphesi? Dün akşam yine aynı programda. Ahmet Hakan'ın programında. Burada daha önce de örneğini verdiğim ismini yine yine unuttuğum maalesef çok özür dilerim Azerbaycan'da çalışan ismi çok güzel koymuşsun ya kardeşim sevimsiz bir çok iyi ikinciye üçüncüye de selam söyle gelmesinler Azerbaycan'da görev yapan bir askeri ateşe askeri ateşe Balyoz ergenekon soruşturmaları sırasında deniyor ki Türkiye'ye gel ifade vereceksin Adam atlıyor ilk uçağa ve geliyor cebinden bilet parası vererek. Bakın bu adam subay. Yani kazandığı para öyle atla deve falan değil. Parayı basıyor ve geliyor Türkiye'ye. Tutukluyorlar. Neden biliyor musunuz? Kaçma şüphesi var diye. Kaçma şüphesi var diye. E şimdi bu dalaksızların tamamında kaçma şüphesi yok muydu? Niye göz yumdunuz kaçtı bu herifler o zaman? Niye kaçtı bu adamlar? Hani adalete güvenmek gerekiyordu. Hani e, Türk yargısına canımız emanetti falan. Eyvallah. Niye kaçtı bu adamlar? Kaçma şüphesi kimde var? İşin daha komik boyutu. O kaçma şüphesi var diyerek bu subayı tutuklayan içeri atan adam o da kaçtı biliyor musunuz? Kaçtı kaçtı. İşte tam bu noktada bizim tekrar liyakate dönmek, dönmek, zorunluluğumuz ortaya çıkıyor. Neden? Şu yüzden. Çünkü tabii canım tutuklama ceza niyetine kullanıldı. Yani istisnai bir hal olan tutuklama çatır çatır kullanıldı. Bizim ceza yasamızda öyle diyor. İstisnai bir hal. Onun için bir gözaltı süresi belirlenmiş. Bireysel suçlarda 48 saat, toplu suçlarda 96 saat diyor adam. Şimdi gerçi o hal nedeniyle bir aya kadar diye çıkarttılar ama normal süre bu. Tutuklamadan çöz ne yapacaksan bak bireysel suçta sana 48 saat 2 gün süre veriyorum. Toplu suçlarda 4 gün süre veriyorum. Tutuklama işini yap bu adam ondan sonra bir şey yoksa yolla. Hayır kaçma şüphesi var kaçabilir tutukla. E bu karar veren adam o da yok. Bakın işin içinde silahlı kuvvetler boyutu bugün gazeteleri görürken Artık liste olarak yazılmaya başlanmış. Şimdi e, günaydın demek zorunda olduğumuz birçok insan var. Bunları bizim bilme şansımız yok. Ama e, Türk Silahlı Kuvvetleri içinden emekli edilmiş. Üstelik savcıken emekli edilmiş. Üstelik bunları söylediği için emekli edilmiş. E, Ahmet Zeki Üçok'un sözlerinden. Periyodik olarak tarihleri belirlemek, kimin döneminde yaşandığını görmek bile mümkünse mümkünken bugün liste yayınlanıyor. Deniyor ki işte 2013, 2014, 2015 şuralarında bakın yükselenlerin isimleri bu, kaçanlar, bunlar darbeye karışanlar, bunlar e, tutuklananlar bunlar. Rojbaş e İyi de bunu ben bilmek zorunda değilim de biz Ahmet o günün genel kurmay Başkanı bilmek zorunda değil mi? Biz Ahmet bilecek o. Sadece işin silahlı boyutu değil, liyakati konuşurken asıl anlatmaya çalıştığım hikaye bu işte. Her alanda, her alanda oturup devletin neresi nasıl işgal edilebilir ve bu kurgu içinde, bu kurgu içinde kademe kademe yükselip nasıl kurumlar tamamıyla ele geçirilebilir bu konuşuluyor. Belli ki konuşulmuş, belli ki yapılmış. İçeride gazetelerden birinin hangisinin olduğunu bilmiyorum kusura bakmayın. Eee geri geldiğimde hatırlarsam söylerim. Küçücük bir haber var. Sayfalardan birinin içinde. Kemal Kılıçdaroğlu CHP Genel Başkanı saraydaki görüşme sırasında Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bu liyakat hikayesini anlatırken şöyle bir ifade kullanmış. Demiş ki ben 6 yıldır genel başkanım. TRT'ye ilk kez çıktım. Sayın Cumhurbaşkanı'nın cevabı ne olmuş? Evet. TRT konusunda haklısınız. Bakın bu bile çok acı. Neden biliyor musunuz? Defalarca bu ülkede radyo televizyon üst kurulunun muhalefet üyeleri, muhalefetin seçtiği üyeleri defalarca bangır bangır bağırdı. Bu ülkede bir sürü genel başkan, CHP'nin, MHP'nin, HDP'nin, Selahattin Demirtaş'ın hatırlıyor musunuz süreleri açıkladığı günü? Seçim dönemi üstelik, seçim döneminde açıkladığı günü. Yani 141 dakika konuşturulmuş AKP temsilcisi HDP'ye ayrılan süre bir buçuk dakika mesela. Yani bu iş dile getirilmemiş değil. Görülmek istenmedi. Görülmek istenmedi. Bugün, bugün çıkıp bana ahmak diyebilirsiniz oturduğunuz yerden diyebilen Sayın Bülent Arınç, TRT'den sorumluyken, TRT'den sorumluyken başbakan yardımcısı olarak buna göz yumdu, göz. Göz yumdu, bariz şekilde göz yumdu. Oradaki yöneticiler içi, e, tabii bizim paramızla üstelik bizim paramızla göz yumuldu bu adamlara. Alakasız adamlar sonu adamlar çıkıp ekrandan liyakat çok önemli efendim dediler. Çantasını taşıyan adamı yönetici yapmış herif. Çantasını taşıyan adamı yönetici yapmış herif. Utanmadan liyakat anlattı televizyon ekranında. Bir sürü insan da dinledi. Hatırlıyor musunuz bugünün TRT'de haber merkezini yöneten yani haber dairesi başkanlığını yapan yöneticisiyle ilgili. Benim arkadaşım evet benim arkadaşım ama namusuna güvendiğim için arkasında bu kadar duruyorum demiştim size. İsmini de vererek Taşkın Koç diye. Bakın şunu anlatmıştım. Bu adam bu bahsettiğimiz adam şu anda haber dairesinin yöneten kişi Erdem'in ardından, Erdem Gül'ün ardından Yeni Şafak gazetesinde bulabilirsiniz de hala internetten. Yeni Şafak gazetesinde Erdem Gül sadece gazetecidir diye köşe yazısı yazabilmiş bir adam. Onun için ona güvenerek yani burada bir vicdan olacaksa yapılabilir. Hala yapılabilir demiştim. Şimdi 6 senenin sonunda Kemal Kılıçdaroğlu'nun ekrana çıkıyor olması ve Sayın Cumhurbaşkanının bunu e, TRT konusunda haklısınız demesi İşi çözmüyor. Biz yavaş yavaş bunların tamamını kırpa kırpa götürmek zorundayız. Yani hiçbirinden vazgeçmeden ne TÜBİTAK'ta yapılacak atamadaki yanlıştan, ne TRT'dekinden, ne Adalet Bakanlığından, ne devlet su işlerinden hiçbirinden vazgeçme şansımız yok. Hiçbiri bir diğerinden daha önemsiz değil çünkü. Çünkü toplumsal hayata yaptıkları etki anlamında bakarsanız evet silahlı kuvvetlerde yapılmış yanlış atamalar, yanlış tayin ve terfiler. Bugün bizi getiren noktada, geldiğimiz noktada en çok yaralayanlar. Eyvallah hepsine tamam. Ama sıradan insanın günlük hayatını belirleyebilecek çok daha önemli şeyler de yaşanıyor. Bunların hepsini görmemiz gerekiyor aynı zamanda. Ve liyakat bu ülkede esas olacaksa mutlaka ama mutlaka helalleşmeyle başlanmak zorunda. Bunun için bir öz eleştiri gerekiyor. Bunun için öz eleştiri gerekiyor. Çıkıp evet bu atamalarda hata yapıldı. Bunun kabul edilmesi gerekiyor. Geçmişte siz bize inanmadınız şimdi de işte biz size inanmıyoruz ya da tam tersi ama öpüşelim barışalım öyle bir helalleşme yok. Önce madem devlette 60 bin kişi görevden el çektirildi atamalardaki liyakat esasına dönmek zorundayız. Olabilir mi? Valla çok açık yüreklikle söylüyorum. Kısa sürede olmaz. Olabilir mi? Ama geniş açıdan da bakıldığında olsa olabilir mi? Olmak zorunda. Başka çaremiz yok ki. Böyle yıkılacak. Liyakat, yani layık olmak, hakikaten kimin ne değerde olduğunu görmekle ilgili bir şey. Profesör Halil İnalcı'yı kaybettik. Mesela liyakat konusunda en esaslı örneklerden bir tanesi. En esaslı örneklerden. Çünkü e, Fatih Camii'nin haziresine ya bunu da duyuyorsunuz kimse size anlatmıyor. Yani çok bilirmiş gibi muhabirler oturup yazıyor. Fatih Camii haziresine gömülmesine ilişkin bakanlığa kurulu. Onaylandı çıktı da onayladı. Hazire ne demek biliyor musunuz? Hazire. Hazine değil hazire. Etraf böyle çitle falan çevrilmiş. Eski mezarlık hatta ağıl falan onlara da denir. Ama genelde mezarlık için kullanılır hazire. Fatih Camii'nin içindeki mezarlık oraya gömülmesini, oraya defnedilmesine yönelik. İşte liyakat ise bu liyakat. Çünkü o adam bütün dünya içinde aydınlattığı, her yönüyle aydınlattığı Osmanlı tarihiyle, dünyada tek olmasıyla buna sonuna kadar layık bir adam. Sonuna kadar layık bir adam. Ama her şekilde liyakat işlemek zorunda. İşe alınan insanın hangi görüşten olduğu, hangi partiye oy verdiği, Hangi hayat tarzına sahip olduğu, içki içip içmediği bunların hiçbiri hiç kimseyi ilgilendirmez. Bizim ısrarla yüksek sesle hayatımıza sahip çıkmamız gerektiğini defalarca söyleme gerekeceğim bu. Savunmak zorundasınız. Kimse hayatını sağından solundan kırparak güce yönelik olarak ama şimdi bunlar iktidarda dur ben bıyığımı bir parça kısaltayım, e, ayağıma daha böyle e, kösele tabanlı değil de lastik tabanlı bir ayakkabı giyeyim falan. Bu onursuzluk. Sadece ve sadece onursuzluk. Herkes kendi hayat hakkıyla, kendi hayata bakış tarzıyla, yaşam tarzıyla ayakta durmak zorunda. Çünkü ancak liyakat sorunu o zaman çözülür. Biz birbirimiz olduğu, olduğu gibi kabul etmek zorundayız. Hangi siyasi görüşten olursak olalım. Layık olmak yani liyakat. Bu ülkenin Temel felsefesi olmak zorunda. Hainler mezarlı hikayesine sevgili Şebo e, yayının ikinci bölümünde gireceğim. Ben daha önce o konuda görüşümü söylediğim için çok rahatım. Bu yapılan ciddi anlamda bir nefret suçu. Hainler mezarlı hikayesi. Ciddi anlamda bir nefret suçu yapılıyor şu anda. Bu insanların çocukları küçücük. Diyelim ki o darbeye darbe girişimine karışmış adamın şu anda bir buçuk yaşında olan çocuğu. Nasıl gidecek babasının mezarına? O çocuğu nasıl e, babasına ilişkin ikna edeceksiniz? O çocuğu bu topluma nasıl bağlayacaksınız? Bu insanların anneleri, babaları. Nasıl gidecek o mezarla? Kapısında hainler mezarlığı yazarken. Demokratik devletler intikamla yönetilmez. Devlet intikam almaz. Devlet adalet uygular. Ve biz bugün toplum sözleşmesinden bahsediyorsak Bak güzel kardeşim seni var ya Taylan Atko hak ettiler çocukları da. Sen buradan defolup gitmeyi çok daha önce hak ettin. Devlet adalet uygular. Toplum sözleşmesi de bunu gerektirir. Çünkü toplum sözleşmesiyle kişiler gönüllü olarak rızalarıyla oylarıyla kendilerini yönetecek insanları yöneticileri tek tek belirler ve onlara itaat eder. Ama o yöneticiler de adil olmak zorundalar. Hainler mezarlığı denen hikaye Utanılacak bir şey. Gerçekten utanılacak bir şey. O insanların çocuklarının, annelerinin, babalarının, eşlerinin suçu yok. Devlet tabii ki kin gütmez. Devlet adil olmak zorunda. Bu yayını bir e, yarım saat sonra... Saat 10'a doğru unsalunlu.com.tr adresinde izleyebilirsiniz. Lütfen internet sitesine girin. YouTube'a abone olun. Aynı şekilde çünkü YouTube'da da izleyeceksiniz. Mediascope.tv'de de izleyeceksiniz. Orada da uygun olacak. E, iTunes'da ve SoundCloud'da aynı şekilde internet üzerinde, benim internet sitem üzerinde de göreceksiniz. Podcastleri de olacak. Cenazesini kabul etmeyen aileler kimse. Onlar kendi iç hesaplaşmalarını yapılacak. Kendi iç hesaplaşmalarını yapacak onlar. E diyecekler ki karakola niye geliyorum? Karakola gelin insan. Bakın iç hesaplaşmalarını kendileri yapacaklar. O kimseyi ilgilendirmez. Onlar kendi bakacak, kendi yapacak. Ama devlet devlet yapamaz bunu. Burası hainler mezarlığıdır. Buraya girmeyin. Çocuğuna, çoluğuna ne diyeceksiniz o insanı ya? Ne anlatacaksınız? Annesine, babasına, eşine ne anlatacaksınız? Şunsalunlu.com.tr adresine girin lütfen ee, oradan da yayınları izleyebilirsiniz zaten ee, bir aksilik olmazsa ben herhalde bir yarım saat sonra onu buluyor çünkü yüklemeleriyle birlikte burada olacağım eğer uygun olursanız o yayına bekliyorum gazeteleri konuşacağız uygun olmazsanız yarın sabah saat 9'da ölmez sağ kalırsam buradayım o yayına gelin oradan konuşalım YouTube'da Ünsal Ünlü adresine lütfen abone olun. E, parasız pulsuz bir şey. Ben bu yayınları desteklemek istiyorum diyorsanız ünsalunlu.com.tr e, adresinde bir iletişim kutusu var. Oradan bir mail atın. Bunun üzerine konuşalım, yazışalım sizinle. Ya da ünsal.ünsalünlü.com at adresine atın maili. Hepsi olur. Ama yeter ki oturup konuşalım. Yeter ki birbirimizin derdini anlamaya çalışalım. Aynı şeye inanmıyor olabiliriz. Hayata aynı yerden bakmıyor olabiliriz. Farklı partilere oy veriyor. Ya da hiç oy vermiyor olabiliriz. Siyasete inanmıyor olabiliriz. Siyasetin göbeğinde olabiliriz. Farklı eğilimlerimiz, farklı yönelimlerimiz olabilir. Hepsi normal. Hepsi normal. İnsanız. Oturur konuşuruz. Anlaşmamız, uzlaşmamız bile şart değil. Yeter ki konuşalım. Yeter ki konuşalım. Çünkü birbirimizi anlamak zorundayız. Birbirimizi anlamazsak bir yere gidemeyeceğiz, ilerleyemeyeceğiz. Ve birbirimizi anlamazsak bizden bir şey olmayacak, kurtulamayacağız. Çünkü kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Tekrar görüşeceğiz. Güzel bir gün diliyorum. Hoşçakalın.